Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to
Kemikli etimiz kaynasın. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Çok nem var arkadaşlar bugün. Böyle yağacak diye bekliyorum ama hiç yağacak bir hava yok. Deniz de kötü, nem de yüksek. Durduğunuz yerde böyle ter döküyorsunuz. Bugün de 1 Eylül'e girdik. İnşallah Eylül ayı hepimize bol bereket getirsin, sağlık getirsin, güzel bir ay olsun inşallah. Bir yazı daha bitiriyoruz Rabbimin izniyle. Allah nice nicelerini görmeyi nasip etsin. Şimdi dünden yayla çorbam var. Anneme onu öğlen ısıtırım yer dedim. Kemik suyuna güzel un çorbası yapacağım. Şöyle etleri didikleyeceğim. Onu Yaren de seviyor. Anneme de şifa olur dedim. Öyle bakalım. Şimdi evi toparlayayım. Bu arada annem milföy tostu çok merak ediyordu. Dedim bugün yapayım. Böyle ortadan böldüm ya, yarısını anneme yarısını Yaren'e vermiştim. Annem o yarının yarısını yedi. Yani hepsini yemedi ama beğendi. Kahvaltı çok yapamıyor da dün akşam yemeğini falan güzel yemişti. Öyle işte, şimdi o televizyona bakıyor. Yaren odasında. Ben de buraları toparlayayım. Sonra bakalım nerede buluşacağız sizlerle. İlk çorbayı mı yaparım? Bir çarşı inesim var ev işini bitirdikten sonra ama artık bakalım neler yapacağız. Hep beraber görelim. İnşallah güzel bir gün olsun. Meyve kestim de antibiyotik biraz ağzını bozuyor. Al anne, bunu birazdan yersin. Biraz ılısın. Ha, üzüm de mi vardı orada? Kavun biraz şey olsun ama ılısın. Ben de buraları ayarlayayım. Şöyle bir tanesi bitti. Bir kutu. İkinci kutudayız bakalım. Sela okunuyor. Cuma selası. Azıcık çekeyim sizlere de dinleyeyim ben de burada.
Ay bu var ya, tripod olmadan gerçekten böyle <laughs> olmayacak da neyse. Şimdi arkadaşlar saat tam 1 oldu. Ben Bismillahirrahmanirrahim'le evden çıktım. Gözlüğümü takayım. Annemi Yaren'e bıraktım. Ben nereye gidiyorum? İlk olarak yeni eve gideceğim. Dünden taze fasulye var. Nasıl ter döküyorum. Onu kavanoza koydum. Patatesle köfte kızarttım. Böyle 6-7 tane köfte kalmıştı. Onu buzluğa koymuştum. Hemen onu çıkardım. Babama kızarttım. Dedim yesin. Babamı soranlar var. Babam gelmiyor maalesef. Bizi de zor durumda bırakıyor. Bakın bu iş arasında oraya gidiyorum. Hem eve bakacak inşaata, hem de yapması gerekenler var evde. Tezgahı ayarlaması lazım. Tezgahı yapan arkadaşı gitmiş. Bilmiyorum kime yaptıracak. Bir de çamaşırlar vardı balkonda. Onları toplayayım. Anneme bir iki tane daha atlet falan alacağım işte. Oradan çarşıya uğrayacağım. Dün ayakkabım kırılmış. Aman kırıldı diyorum. Ayakkabım yırtılmış diye onu vereceğim falan. Biraz çarşıda da dolaşayım istiyorum. Hazır Yaren evdeyken, annemle duruyorken ben de biraz böyle hava alayım. Bu ara gerçekten nasıl diyeyim, taşınma işte o bu derken öyle işte. Şuralarda toz var mı? Evet, hadi gidelim. Çarşıda buluşuruz ya da annemin evinde. Ablam aradı da ablamla konuştum. Şimdi babama böyle yemekleri getirdim ya, babamı da arayayım. Çamaşırlar vardı, onları da toplayayım. Ben şimdi geldim, fasulyeyi hemen dolaba kaldıracağım. Şu masayı falan sileyim, babam bir şeyler yemiş. Daha sonra da şunları, ay bunu bak, babamın yaptığına bakın. Bunu ıslak çamaşırı böyle bunların üzerine koymuş. Neyse bakalım arkadaşlar, şunu bir alayım. İlk kuruları güzel kaldırayım. Onları ablam sermişti. Bunları güzel toplayayım. Şöyle ilk hurçları alalım. Ay düşüyordum ay. Bir iki arkadaş demiş ki Sümer teyzenin çiçeklerini getirin. Biz o gün 2 kere gittik. Rıza anahtarını bulamadı. Çalışan arkadaşlar da gitmişti. Aha pantolonu da düşürdük. O yüzden çiçekleri alamadık. Çiçekleri alacağız. Hepsini alamayız da birkaç tanesini alacağız. Öyle bakalım. Şimdi işlerimi halledeyim arkadaşlar. Babamı da arayayım. Babam da bunu buraya koymuş. Küçük tüp gelmiş babama. Şu bir olsaydı hayırla. Gerçekten o olmadığı için darlanıyoruz işte. Hadi bakalım toplayalım şimdi.
Ben indim. İlk şu köprü altında ayakkabıcı. Bunu vereyim. Tekini getirdim zaten. Ben bugün böyle spor ayakkabıyla elbise giydim. Annemi aradım şimdi de. İndim dedim. Öyle işimi halledeceğim. Sahile gideceğim. Orada bir bardak çay içeyim. Ondan sonra Aksu'ya gidelim. Vakitli bir şekilde eve gidelim. Çorbamızı yapalım. Sedoş neredeydi? Şuradaydı. Seda beni izlersen şu binada. İzliyor zaten her gün de. Haydi bakalım. Ay yanmamış daha. Bugün niyeyse çarşılar böyle sessiz. Kalabalık değil. Bakın renk renk şemsiyelerimiz daha önce çekmiştim. Şimdi ayakkabıyı verdim. Yarın alacağım. 30 TL yapacak oradaki beyefendi. Şimdi sahile gideyim, bir nefes alayım. Ondan sonra Aksu'ya gideriz. Hadi bakalım. Şöyle anne kurabiyesi gibi bir şey. Çok da benzemiyor aslında ama aldım. Boş çay içmeyelim dedim. Allah'tan esiyor arada.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to
Buralar böyle bomboş. Bana şu an o kadar iyi geldi ki burası. Sanki dersiniz ben aylardır sahile inmedim. <laughs> Kendimi öyle bir garip hissettim. Neyse ileride adliyenin karşısında oturacağım. Bir bardak çay içeceğim. Şu kurabiyeye de bakacağım ama çok emin değilim. Bu kurabiye biraz sert gibi geldi. Alırken fark etmedim. Nerede? En son Ağrı'da yemiştim. Anne kurabiyesi harikaydı ya. Öyle işte bakalım şimdi gidelim. Dediğim gibi çayımızı içelim. Oradan da halletmem gerekenleri halledeyim. Aslında ayakkabıyı ben bugün de alabilirdim de yarın nasıl olsa ineceğiz ya. Eğer hani planımızda bir değişiklik olmazsa, babam da inşallah <laughs> ocağı yaptırırsa, ki yaptırmasa da anneme geçeceğiz galiba. Küçük tüple falan bir şekilde idare ederiz galiba da. Çünkü babam başında durmazsak onu herhalde <laughs> yaptıramayacak gibi. O da yazık yoruldu. Öyle işte arkadaşlar, çok iyi geldi şu an deniz havası. Üşenmesem şuraya giderim ama nerede kaldı orası? Gösteremedim. Şurası. Ama ben şurada her zaman oturduğumuz çay bahçesinde oturacağım. Dilim damağım kurudu. Kahvaltıyı da iyi yaptım aslında. Ay çok güzel esiyor. Saçlara bakın. Yine geldi benim beyaz kardeşler.
Böyle bir şey bakayım nasılmış. Anam çok çikolatalı. 30 TL'ydi. Fena değil ama benim istediğim gibi değil. Burada anne kurabiyesi yapıp satan bir yer yok. Ben mi yapsam acaba? Ben şimdi LC'ye geldim de bakayım benim şu aldığım hala aynı fiyat mı? Bir saniye. 99 yok. Daha sonra yine benim şu yağlık olarak kullandığım tahta var ya, ondan gelmiş. İnmiş hali 179 TL. Ben bunu kaça almıştım hiç hatırlamıyorum da. Şöyleler var. Ay burası serin, ne kadar güzel. Bu da 179. Bunu onun üzerine koyalım. Bu neymiş? Ha, balık şeklinde. Şuna bakalım. Yok. Valla değişik bir şey gelmemiş. Sırf şey var. Çocuk şeyleri var böyle. Şöyle Barbie'nin bir sürü. Bakın defter, peçeteler. Görüyor musunuz? Şöyle bir tepsi var. 100 TL. Öyle çok bir şey yok. Biraz bakınıp çıkayım buradan. Aksu'ya gidelim. Yastık kılıfı galiba bunlar. 144 TL. 359 TL de çift kişilik. Ha. Şöyle bir set var. Öyle işte arkadaşlar. Geçen bu elbiseler falan yoktu. Ablam bana aldığı pantolonun şeyi, şortu diyecektim de eteği. 199. Şu kolej montları bu sene de moda demek ki, bunlar gelmiş.
Şimdi Aksu'ya geldim de şunlar ne güzel porselen. Baksanıza kabartmalı 25 TL'ymiş. Güzelmiş ama şöyle siyahlar var. 17.500. Şunlar hoşuma gitti. Ay. Bir üst kata da bakalım. Değişik bir şeyler var mı? Şöyle tepsiler gelmiş. Güzel ama. 175 TL. Nasıl güzel. Büyükleri de var ama onun boyu güzel bence. Ben şey bakacağım. Deterjanlığım böyle kötü oldu ya. Pizza tahtası 150 TL. Şu da 195. Bambular zaten hep pahalı da. Şundan da şöyle 3 tane falan almak istiyorum. Şu ufacık bakın. Ne kadar biliyor musunuz? Avucumun içi kadar. Bakın. 50 TL. Şunlar 60 TL. Bu da mı tek bir? Ha, ama şu güzel. Yuvarlak tabak ortaya istiyorum. Burada da 175 TL. Şu. İki tane böyle masa için istiyorum onu da. Şöyle çöp bidonlarının fiyatlarına da bakayım. Annem çöpünü değiştirmek istiyor da. Şunlar yok ya, bunlar ufak. Şu bir tık büyük. Ay. Şunlar birazcık büyük. Kullandığı gibi zaten yok. Bunlar ufak. Onunla beraber bakmamız gerekecek. Şöyle var ama öyle istemez o. Biraz büyükçe olsun diyoruz ama. Şunlar pedalli. Neyse ben videoyu çekeyim de ona da gösteririm. Ama çok çeşit yok sanki. Bunlar ufak ya. Dolap için bakın. Ben bütün dolabı bunlarla aslında yapacağım. Ay burada herhalde şey yok ya alt katta. Ben boşa mı çıktım? Aa, ayakkabılık. Bu nasıl bu böyle kocaman? Annemin kapıyı istiyoruz ama şöyle bir şey olabilir belki. 300'müş. Onun bir küçüğü var 200. Öyle bir şey alabiliriz, bilmiyorum kullanışlı mı da. O deterjan kapları falan en alttaymış. Oraya da bakıp artık eve gideceğim. Sanki böyle çok yürümüş gibi yoruldum. Şimdi un çorbasının yapımına başladım. Göz kararı tereyağı koydum. Çok abartmadım çünkü biliyorsunuz ki kemik suyu koyacağız. Bu biraz kavrulsun. Tel şehriye ekleyeceğiz. Şurada didiklediğim etlerim ve burada da şarjımı şöyle yapayım. Et suyumuz. Şunları da benim bir yıkamam lazım hepsini de. Dur bakalım.
Bu çorba çok güzel oluyor. Hele böyle et suyuyla didiklenmiş etle daha da güzel oluyor. Şimdi şöyle koku çıksın, birazcık rengi dönsün. Hemen şehriyeleri ekleyelim. Suyunu ekleyip etleri ekleyelim, çorbamız olsun. Bakın şehriyeler kavruldu. Et suyunu koydum. Etleri de didiklemiştim. Onları da koydum. Tuzunu ekledim. Birazdan kıvam alacak ve çorbamız hazır olacak inşallah. Bu kadar. Şimdi çorbanın altını kapattım. Annemi duşa soktum. Şöyle kabak, havuç, biber kızartayım fritözde hafif olsun dedim. Şey de var, fasulyemiz de var zaten. Şöyle 190 yapalım. Geçen 20 dakikada, pardon, ne yaptım ben? Kafam karıştı. Şöyle 20 dakika yapacağım ama şunu 185 yapayım. Hadi bakalım. Şöyle kapatayım. Bakın size göstereyim. Bir tane yedim. Yumuşacık, harika olmuş. Bunda püf nokta çok kalın kesmeyeceksiniz. Bir kere havuçları çok kalın kestim. Hiç güzel olmadı. Şimdi şöyle alayım. Şöyle tabağıma boşaltayım. Sarımsaklı yoğurt yaptım. Annem de seviyor böyle. Allah'tan babamın da yemeği var. Çok şükür. Evet. Yemeği yedik. Ben de duşumu aldım. Beyazları atmıştım. Annemin çamaşırlarını çıkardım. Onları astım. Siyahları attım. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Hatta 8 dakikası kalmış. Annem de bana eşlik edecek. Böyle beraber çay içeceğiz. Yanına hiçbir şey istemedi. Yemeği güzel yedi. Böyle fritözde kabakla havucu sevdi. Ben de bir şey istemiyorum. Birazcık başım ağrıdı gibi. Şöyle çok demli koymayacağım da bu bardaklar da sanki böyle buğu izi olmuş. Bilmiyorum. Evet bakalım. Diyor ki şekerini biraz fazla koy, tamam mı? Acı çay içemiyorum <laughs> diyor. Şimdi arkadaşlar, bu arada bu şekerliği kullandığımda ara ara soranlar oluyor. Bunlar böyle üçlü takım, altlığı da var böyle ahşaptan. Acar marka. Soran arkadaşlar için de söyleyeyim. Hadi ana kız bize afiyet olsun bakalım. Düğün olunca atıyorlar anne. Bak görüyor musun? Gel.
Var.
Düğün var orada ya, salon var.
Ha.
Bitti anne. <laughs> Geçen şurada attılar, şurada. He? Evet ama erken bitirdiler, gördün mü? Yetişemedik. <laughs> Hava ne güzel.
Fazla da yasak ya, atamıyorum.
Yasak mı? Şurada attılar geçen.
Bizim kapının önünde geçen yılbaşı Gençler hemen polis geldi.
Sitede.
He, bizim kapının önünde.
Allah Allah. Allah Allah.
Kutlama yaptılar ama nasıl bağırdılar.
E doğru, normalde yasak da.
He.
Evet, ben kapanış için geldim. En son çay içmiştik ya, size demiştim ya çayın yanına bir şey yemeyeceğiz. Sonradan böyle midemiz kıyıldı. Buzlukta da pizzalar vardı. Yaren onları pişirdi. Annem de biraz yedi. Ben de yedim. Şimdi mutfağa geldim. Çamaşırları astım. Siyahlar vardı. Ondan önce beyazları asmıştım. Az önce Nevin ablacığım aradı. Onunla sohbet ettik. Buradan öpüyorum. Bursa'ya sevgiler, selamlar yolluyorum. Bugün Gebze'ye selam isteyen bir arkadaş vardı. Böyle hani aklımda kalmıyor, kusuruma bakmayın. Gebze'ye de selamlar, sevgiler olsun. Saat 11.30 ve hala inanın böyle ter döküyorum yani. Acayip bir sıcak var, nem var. Yarın yağışlı dediler ama bilmiyorum. Neyse şimdi ne yapacağım? Bulaşık makinesini boşaltacağım. Böyle elde yıkanacaklar var. Onları ayarlayacağım. Ocağımı hemen sileceğim. Geç saate kaldı. Videomun editi de bu saate kaldı. Olsun, hepsini hallettim. Şimdi yarın Allah'tan bir şey çıkmazsa anneme gideceğiz. Bir iki gün orada kalmak istiyoruz ablamla, Yaren'le. Ama şöyle bir sorunumuz var. Babamı akşam üzeri aradım. İlk telefonu açmadı. Sonra açtı. Bugün tezgahı kesin yaptıracaktı. Baktım tüp aldım dedi. Baba dedim tüpü ne yapacağız? Kızım dedi çay falan demlemek için tüp aldım dedi. Tezgahı yarın dedi bir arkadaş ayarlamaya çalışıyorum. Kesen arkadaş burada değil dedi. Aslında onu kardeşim kestirecekti. Ama babam arkadaşım yapıyor diye onu üstlendi. Olmadı. Böyle aksilik oldu. O da onun nazarı olsun diyelim. Aspiratör de öyle kaldı. Bugün baktım hepsi toz olmuş. Onları en yakın zamanda halletmemiz lazım. Bir iki arkadaş hep annenden bahsediyorsun, baban nerede demişler. Babam gelmedi. Babam beni o kadar zor duruma bıraktı ki yani biz burada yiyoruz, içiyoruz, o orada. Bugün gördüğünüz yemek getirdim. Yarın Allah'tan gideceğiz, hani bir gün idare etti. Ondan önce Elif'teydi zaten. Elif'te yedi içti. Ama babam yani bilmiyorum, bize çok düşkün evet ama ne ablamda ne bende ne Rıza'da kalmıyor. Yani Allah da tabii ki elden ayaktan düşürmesin. O duruma tabii ki düşürmesin ama ne olursa olsun kendi evleri. Biz de herhalde öyle olacağız ki ben 46 yaşındayım. Bu yaşta bile anneme gidiyorum, eve geliyorum. Annem kızıyor bana kalmıyorsun diye. Canları sağ olsun da İnşallah dua edin şu ocak işini yarın hallederiz umarım. Öyle işte arkadaşlar, vedamızı yapalım. Yarın cumartesi, herkese çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Rabbim şifa versin. Ambulans geliyor arkadan. Kurban olduğum Allah gece gece. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Kısmetse yarın burada tekrar buluşuruz. Hoşça kalın.